Evet, bu gelişmeyi değerlendireceğiz. Kiminle? Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Ali Murat Kırık Skype bağlantısı üzerinden bizlerle birlikte. Ali Bey hoş geldiniz. Gün ortasında dünden beri bir hayli zorlandık. Aslında bir taraftan da hocam her şeyimiz sosyal medya olmuş. Ne oluyor, ne bitiyor? Yani bir erişime sorunu 3 yerde: Facebook, WhatsApp ve Instagram. İşte sabah saatlerinde değil mi? Ne kadar sürdü? Sizden dinleyelim. Ne oldu, ne bitti?
Şimdi Yeşim Hanım, sizin de belirttiğiniz gibi yaklaşık 6-7 saatlik bir kesinti yaşadık ve bu 6-7 saatlik kesinti bizde aslında maddi olarak da psikolojik olarak ciddi anlamda çöküntüler vermeye başladı. Biz tabii birazdan sizinle bu çöküntünün, kesilmenin nedenini, sebeplerini konuşacağız. Altında yatan etmenleri konuşacağız ama belki burada bireysel olarak da bizim konuşmamız gereken noktalar var. Yani bu kadar sosyal medya bağımlısı bir toplum hangi ara olduk? Belki bunu da biraz sormamız ve sorgulamamız gerekiyor. Şimdi bu çöküntünün ana etmeni şu: Facebook ve Facebook'un diğer şirketleri, yani Instagram, efendim WhatsApp, biliyorsunuz Facebook tarafından satın alınmıştı.
Hı hı.
Yani aslında Facebook, Zuckerberg tekeli diyorum ben buna.
Evet.
Bu üç önemli mecranın Zuckerberg tekeli olarak adlandırıyorum. Şimdi tabii bunların sunucuları hepsi birbirine bağlı. Hepsi tek merkezden yönetiliyor Yeşim Hanım. Dolayısıyla bir tanesini çıkarsa diğeri de aynı sunucudan, aynı serverlardan, aynı yapılandırma ayarlarından beslendiği için bu sorun, problem ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi siz az önce dediniz, VTR'de de var. Yapılandırma ayarından kaynaklı bir sorun olarak ifade edildi. Şimdi efendim yapılandırma ayarları bu kadar 5-6 saatlik çöküntüye, kesintiye sebebiyet vermez.
Evet, özür dilediler.
6, ana makinede bir sorun var ise bu zaten diğer makinaları da, diğer sunucuları da olumsuz şekilde etkilemektedir.
Peki ne olmuş olabilir? Ne olmuş olabilir?
Burada ana makinede, yani direkt ana sunucu merkezinden kaynaklı bir sorun yaşadı ki New York Times'ta bir iddia vardı biliyorsunuz. Sadece sosyal medyada kesintiler değil, aynı zamanda personel kartlarının da giriş yapamadığını ifade etmişti. Yani dolayısıyla sistemsel bir siber saldırı riskini beraberinde getiriyor bu durum. Yani konfigürasyon hatası olsaydı bölgesel kayıplar, bölgesel sorunlar yaşanırdı efendim.
Hı hı.
Ne bileyim işte Türkiye'de olmazdı da İngiltere'de olurdu. İngiltere'de olmazdı da Rusya'da olurdu. Ama bu küresel ölçekli bir kesinti olması sebebiyle ben bu iddiayı olumsuz bir şekilde gördüm. Ama burada belki konuşmamız gereken nokta, siz 6 saat Yeşim Hanım evinize giremediniz. 6 saat evinizde ne olup bittiğini göremediniz. Dolayısıyla burada bence bu siber saldırı ki riski ben açık bir şekilde bunu artık konuşabiliyorum. Çünkü var olan dediğim gibi göstergeler de bana bunu konuşturma noktasında ciddi anlamda done veriyor.
Hı hı. Bu yönde.
Sonuçta bu alanda uzmanlık gerçekleştirmiş bir kişi olarak anlayabiliyorsunuz neyin nereden kaynaklandığını.
Mutlak.
Dolayısıyla Hiçbir zaman şunu söyleyelim, ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. 1,5 milyar kişinin verilerinin şu an kimin elinde olduğunu gerçekten bilemiyoruz. Her ne kadar Facebook yetkilisi verilerin başkalarının eline geçtiğine dair somut bir kanıt yoktur dese de hayır verileriniz %100 güvendedir, verileriniz kimsenin eline geçmemiştir diye bir açıklama da yapmadı.
Evet, yapılmadı.
Bunu ben demiyorum, Facebook'un yetkili.
O zaman böyle bir risk var yani şu anda. Ne kadar hayır yok deseler de mutlaka var.
Yeşim Hanım, hepimiz Facebook'tayız, WhatsApp'tayız, Instagram'dayız. O yüzden buradan değerli Ulusal Kanal izleyicilerine hitap etmek isterim.
Buyurun.
Mutlaka şifrelerimizi değiştirelim.
Hı. Şimdi onu soracaktım.
İki faktörlü doğrulamayı, evet, faktörlü doğrulamayı mutlaka açık hale getirelim.
Ne yapalım?
Zira bu bir siber saldırı da olabilir. Çünkü resmi bir açıklama yapılmadı. Bir de şirketler şunu yapar Yeşim Hanım. Bakın borsada çok büyük kayıp yaşamaya başladı Facebook. Ve hala bu kaybın devam ettiğini görüyoruz. Bunu bireysel olarak Facebook'a yönelik bir saldırı olarak da algılamamak lazım. Dijital teknolojik savaşlar gelecekte de karşımıza çıkacak. Bu savaşların işte biliyorsunuz Pandora'nın kutusu dediğimiz işte farklı devlet liderlerinin işte ifşa edilen işte gelirlerinin, kazançlarının ifşa edildiği bazı dosyalar, belgeler de biliyorsunuz sosyal medyada çıkarılmıştı. Bundan kaynaklı olduğu da ifade ediliyor, iddia ediliyor. Hatta Yeşim Hanım dikkat ederseniz o şirket, yani bu ifşa edilen dosyaların çoğunda da Rus iş adamlarının, Rus liderlerin de var olduğunu görüyoruz. Yani o yüzden bir Amerika...
Bununla ilgili bir soruşturma da var. Bugün bir ifade verecekler değil mi? Soruşturma önemli.
Evet, bu konuyla ilgili evet, sosyal medya şirketi Facebook zaten sürekli alıştı artık. Biliyorsunuz Cambridge Analytica skandalından beri bu tarz açıklamalar ve soruşturmalar geçirmeye alıştı.
Hı hı.
O yüzden Yeşim Hanım şunu diyemiyorum. Dijital mecrada %100 güven hiçbir zaman olmaz. Ya da Facebook'ta verilerini çalınmamıştır demiyorum. Çünkü çoğumuz kullanıcı sözleşmesini okumadan buralara adapte olan insanlarız.
Evet.
Dolayısıyla da Yeşim Hanım her zaman bu risk var. Olmaya da devam edecek. Bugün Facebook'un başına gelen yarın Twitter'ın başına gelebilir. Yarın Twitter'dan başka TikTok'un başına gelebilir. Dijital mecralar şu öyle bir şey değil ki anahtarı olsun da Yeşim Hanım kapatalım, kutuya koyalım, ondan sonra bizden başka kimse erişemesin. Böyle bir durum söz konusu değil. Her zaman potansiyel riski bünyesinde barındırıyor. Bunu ifade etmemiz gerekiyor efendim.
Evet, çok önemli bilgiler veriyorsunuz. Dün sadece Twitter erişim için kullanıcılarla orada bakıyordum.
Evet.
Instagram değil mi? Birbirlerine yazılar yazdılar. Hoş geldiniz dediler.
Evet.
Aslında trajikomik şeyler de oldu dün gece. Ama sizin söylediğiniz çok önemli. Facebook zor durumda, bakıyorduk değil mi? Aslında bir tarafta Trump'a yasak getirilmişti. İşte iş adamlarına uygulanan yasaklar, soruşturma süreci.
Evet.
Yani Facebook zor durumda diyebiliriz aslında bu saatten sonra ve de artacak. Dijital savaşlar da artacak diyorsunuz hocam.
Kesinlikle dijital bir pandemi geçirdik aslında. Bunu ifade edebilirim efendim. Dijital bir pandemi geçirdik ve bu dijital pandeminin ne kadar süreceğini de bilmiyoruz efendim. Bunun ilacı da yok. Dolayısıyla Facebook artık zaten menzile girmiş durumda. Ve yarın öbür gün de Facebook'la ilgili çok farklı iddiaların ben ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bir kere bir yıprandı ve yara aldı Yeşim Hanım.
Ne gibi?
Yani Facebook zaten geçmişte yara almıştı ama bu sefer gerçekten hani nasıl kurtulur, insanları tekrardan nasıl güven verir? Yani şu an bağlantılar gelse bile, yani sosyal medya mecraları aktif bir şekilde çalışmaya başlasa bile ben dikkat edin istatistiklerin giderek dibe vurduğunu görüyorum. Yani erişim sürelerinin giderek azaldığını görüyorum.
Daha önce de yaşamıştık biz, hatırlıyorsunuz değil mi?
Yani
Yine böyle bir kesinti.
ama bu kadar olmamıştı.
Evet ama yine erişim sağlanmıştı sonrasında, bu kadar değildi. O zaman biz yine bunlarla karşılaşacağız sizin söylediğinize göre.
Yeşim Hanım, karşılaşacağız. Burada belki kullanıcı olarak bizlerin neler yapması gerekiyor, bunları sorgulaması gerekiyor.
Lütfen.
Yani biz bütün iletişimimizi bu mecralara verirsek, yarın öbür gün bu mecralar iletişim sorunu yaşadığında, sunucu hatası yaşadığında, kalibrasyon hatası yaşadığında peki ne yapacağız Yeşim Hanım? Biz nasıl iletişim kuracağız?
Hı hı.
Dolayısıyla her zaman alternatiflere yönelmemizin ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Ne yapalım?
Dijital tekellerin kırılmasının da bu noktada faydalı olacağını düşünüyorum. Siz zira dijital tekellere bu kadar yoğun şekilde işte Instagram'ı da kullanayım, Facebook'u da kullanayım, WhatsApp'ı da kullanayım derseniz karşınıza koz vermiş olursunuz. Burada sosyal medya mecralarının şirketlerinin de artık bundan sonra kullanıcı kaybına tahammülü olmaması gerekiyor. Dolayısıyla bu tarz sorunlarla karşı karşıya kalmaması adına Ar-Ge çalışmalarını geliştirmesi gerekiyor ama hepsi birden tekel halinde hareket ediyor. Hani bugün hep marketleri konuşuyoruz.
Hı hı.
Hepsi fiyat arttırıyor, fiyat azaltıyor. Her ne kadar Twitter, Facebook'a rakip olarak gözükse de dün ben o manzarayı görmedim açıkçası. Twitter'ın eline çok büyük bir koz geçti. Bunu kullanabilirdi. Yerden yere vurabilirdi ama vurmadı. Demek ki yarın öbür gün Twitter şunu biliyor. Yarın benim başıma da böyle bir şey gelirse ben de Facebook'un eline koz vermemiş olayım dedi.
Hı.
Tabiri caizse olan bizlere, yani vatandaşlara oluyor. Bizim üstümüzden bir gelir elde ediliyor. Biz kullanıyoruz, onlar kazanıyorlar açıkçası.
Peki son olarak Türkiye'nin dijital altyapısını bu sorun etkilemiş midir?
Kapitalizm kazanıyor. Şöyle söyleyelim, Türkiye'nin dijital...
Merak edildiği için soruyorum.
Evet, yok yani bu Türkiye'nin dijital altyapısıyla alakalı bir durum, sorun değil açıkçası. Hatta zaten Ömer Fatih Sayan'ın da bir açıklaması vardı. Yani biz bunlara güveniyoruz, verilerimizi veriyoruz, buraları kullanıyoruz. Onlar da bizim kalitemizi güvence altına alması gerekir diye biliyorsunuz bir açıklaması vardı.
Evet.
Bu Türkiye ile alakalı bir sorun değildi. Dünyanın sorunu. Sosyal medyayı zaten dünya kullanıyor Yeşim Hanım. Bunu da ifade etmemiz lazım ama Türkiye'de de tabii ki 60 milyon sosyal medya kullanıcısı var.
Tabii.
Bu olaydan sonra lütfen artık biraz sosyal medya mecralarından elimizi ayağımızı çekelim. Biraz etrafımıza, çevremizle konuşalım. Yüz yüze iletişimin ben daha sağlıklı olacağını düşünüyorum her zaman.
Kesinlikle dün konuşmak için de bir fırsattı. Herkes eline bir kitap aldı. Çevremde en azından kitap okumaya başladılar.
Evet. Evet.
Birbirleriyle iletişime geçtiler diyebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Hocam, iyi ki katıldınız.
İyi çalışmalar dileriz. Evet, Marmara Üniversitesi.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Ali Murat Kırık bizlerle birlikte oldu diyelim.